Sende ışık var.
Merhaba, ben Osman Demirbaş, Işık Üniversitesi Sanat Tasarım Mimarlık Fakültesi Dekanıyım. Bildiğiniz gibi tercih dönemimiz ve tanıtım günlerimiz başladı. on sekiz Temmuz itibariyle başladığımız tanıtım günlerimiz beş Ağustos'a kadar devam edecek. Her gün buradayız. Aday öğrencilerimizi aramıza bekliyoruz. Biraz size fakültemizi tanıtmak istiyorum. Biz burada neyi farklı yapıyoruz? Fakültemiz Sanat, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi olarak geçiyor. İsminden de anlayacağınız gibi aslında sanat, tasarım, mimarlık üçgeninde bütüncül bir eğitim verme hedefindeyiz. Temel hedefimiz tasarım üst başlığı üzerinden ilerlemek. Yani burada fakülte olarak fakültenin tüm bölümleri ve programlarının temel hedefi geleceğin tasarımcılarını yetiştirmek. Geleceğin tasarımcılarını yetiştirmek derken neyi kastediyoruz? Belki bunu biraz açmak hoş olabilir. yirmi birinci yüzyıla adapte olmak çok çok önemli. Dolayısıyla biz yirmi birinci yüzyılın ihtiyaçlarına yönelik yirmi birinci yüzyılın tanımları doğrultusunda yirmi birinci yüzyılın tasarımcılarını yetiştirmek istiyoruz. Bütün programlarımız ve bölümlerimizde yapılanmamız bu yönde. Bu noktada neler yapıyoruz? Farklı bölüm ve programlarımız olmasına rağmen bütüncül bir eğitim anlayışıyla birbirleriyle etkileşen ve tasarım üst başlığı altında birleşen bir müfredat yapısı e, öneriyoruz. Özgün bir yanımız var. Mesela sinema ve televizyon bölümünün tasarım fakültesi altında yer alması çok özel bir durum, çok rastlayacağımız bir durum değil ki bu bize ne gibi bir artı getiriyor? Mesela mimarlık bölümümüzle sinema ve televizyon bölümümüzün ilişkisi yepyeni açılımlar çıkartıyor. Ya da görsel iletişim tasarım bölümümüzle iç mimarlık ve çevre tasarımımızın beraber çalışması yepyeni olasılıklar, yepyeni ara kesitler sunuyor. Dolayısıyla bizim burada amacımız aslında özellikleri çok olan, geniş görüşlü, yenilikçi, lider tasarımcılar yetiştirmek. Sadece mimarlar, iç mimar, çevre tasarımcıları, endüstriyel tasarımcılar, görsel iletişim tasarımcılar, sinema ve televizyoncular değil, dünyanın değişen düzeninde yeni tasarım anlayışlarına cevap veren yenilikçi, ileri görüşlü ve en önemlisi lider tasarımcılar yetiştirmeyi hedefliyoruz. Tüm müfredat yapılarımızı buna göre planlıyoruz. Burada bizim önem verdiğimiz konulardan biri uygulamayla beraber kuramsal açılımın da dengeli şekilde olması. Dolayısıyla aslında mezunlarımızda hedeflediğimiz özelliklerden bir tanesi yaratıcı problem çözebilme becerileri olan, kavramsal anlamda problemleri irdeleyebilen, Entelektüel toplum liderleri yetiştirmek. Bu anlamda da seçkin kadromuz, sürekli yenilediğimiz müfredat yapımız, uluslararası bağlantılarımız ve uluslararası kimliğimizle birlikte çok özel bir eğitim verdiğimize inanıyoruz. Bununla beraber biz Işık Üniversitesi Sanat, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi olarak tasarım eğitiminin temelinde bilim ve sanatın kesişiminde çok boyutlu, çok disiplinli, uluslararası nitelikleri olan entelektüel bireyler yetiştirme hedefiyle sürekli kendimizi yenilemeye çalışıyoruz. Sürekli müfredatlarımızı değerlendiriyoruz. Seçkin kadromuzla birlikte verdiğimiz eğitimle toplum liderleri olacak entelektüel yirmi birinci yüzyılın tasarımcılarını yetiştirme hedefimizin peşinden hızla gidiyoruz. Hepinize üniversite hayatında başarılar dilerim.